Şu da hep böyle halk arasında konuşulur, hani kabir azabı denir ya.
Evet.
O kabir azabı nedir?
Valla açıkçası şöyle e, enteresan bir şey var. İnsanlar cehennem azabından daha çok kabir azabından korkuyorlar. E, kabir azabı Kur'an-ı Kerim'de yer almaz. Kabir azabı ile ilgili bir bilgi yok Kur'an-ı Kerim'de. E, çeşitli hadislerde geçen bir konu açıkçası ifade etmek gerekirse. E, tabii şöyle bir algı var, bakın, zaman izafiyeti bilinmediği dönemlerde insanlar hep şunu sorgulamışlar. Yani bu insanlar ölüyor değil mi? Milyarlarca insan ölüyor ve ne oluyor bu insanlara? Hı hı. Yani bunların bir ruhu olduğu, bedenin dışında, biyolojik varlığın dışında da bir e, boyutu olduğunu biliyor insanlar en azından. Dolayısıyla bunlar ne oluyor? İşte bunlar herhalde yerin altında azap görüyorlar. E, iyi insanlar da işte cennet pencereleri açılıyor ve mükafat görüyorlar şeklinde bir algı var. Ama e, Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman insanlar e, ahirette dirildikleri zaman onlara soruluyor mesela dünya hayatında ne kadar kaldınız diye. Onlar diyor ki bir gün ya da bir günden daha az kaldık. İnsan algısını düşünebiliyor musunuz? Mesela Kur'an-ı Kerim hiçbir yerde şöyle bir şey yok. Yıllarca, asırlarca e, kabirde azap çektik. Çok büyük işkencelere uğradık. E bir de işin başka bir boyutu var. Ahirette dirildiği zaman insanlar tekrardan e, hesaba çekilecekler. Haklarında hüküm ondan sonra verilecek. Hesaba çekilmeden bir insan azap görmesi veya mükafat görmesi de e, Allah'ın sistemine, sünnetine uygun bir şey değil zaten. Ama çok yaygın bir inanç bu e, ne yazık ki. E, ama tabii ki kabir azabının olmadığına inanan e, ilahiyatçılar da var veya felsefeciler, düşünürler de var. E, dolayısıyla e, benim düşüncem bu açıkçası kabir azabı ile ilgili.
Şimdi